Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Döndük.
Allah'ım ya. <laughs> Bu hayatımda duyduğum en iğrenç girişti abi. En iğrenç. Böyle bir giriş olamaz. Merhaba, döndük.
O zaman ben gidiyorum.
Sen dönmüş olabilirsin abi.
Hadi görüşürüz.
Ben dönmedim.
Hadi görüşürüz Ant. <laughs> Creative Galaxy'nin diğer bir bölümüne daha hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Lan çekil oğlum, çekil. Gün batımını çekeceğim. Ya lan!
<laughs>
Evet, gün batımında harika bir video çekmeye hoş geldiniz. Ben güneşe doğru yürürken böyle ibne ibne laflar ettiğimden dolayı özür dilerim.
Hoş geldiniz. Güneşe doğru akarken.
Şimdi e, uzun süredir video... Oha, ne oluyor lan burada? Değişik bir bak. Uzun süredir video yüklemiyorduk arkadaşlar. Bir hafta gibi. Sebebi şöyle. E, Adventure map'imiz oynarken tek bir günde oynadığımızı biliyorsunuz. Yani bir günde oynayıp arda arda haftalar içinde yüklüyoruz. Ancak ilk bölüm dışındaki bölümler silindi. Gitti. Tarih oldu. Tuz buz oldu. Oturun ağlayın. Biz ağladık çünkü. <laughs> Heplerimiz. Videolarımız. Lan güneş nereye kayboldu? Ha. Biz niye bu kadar uzaklaştık lan?
Ant, burada harika bir manzara var.
Lan. Biz niye bu kadar uzaklaştık?
Bir T P ol bana.
Daha sonracığıma. Ee, dur şu ipneye T P olayım. Lan. Ne oluyor?
Uzaya çıktık kanka.
Ha, uzayda mıyız? İyi. Ee, biz de hemen bir hafta içinde video koymadığımızdan dolayı özür diliyoruz. Ve şöyle yapıyoruz. Ee, işinize yarayacak birkaç bilgi vermek amaçlı bir Minecraft videosu ile karşınızdayız. Burak, sen niye hiç konuşmuyorsun lan?
Ee, sen her şeyi söylüyorsun abi.
Evet. Geçelim mi?
Evet, hadi geçelim. Sen bu arada slash spam yazsana.
Var mı spam? Ana. Neler yaptın lan?
Şimdi.
Bayağı havada olmuş. Evet. Geçelim.
<laughs> Hadi geçelim. <laughs> Yani bir dakika.
<laughs> Evet arkadaşlar, bilgi bir.
<laughs>
Eğer bir...
Ee,
Sen açıkla lan. Her şeyi ben açıklamayacağım.
evet, eğer bir dispenser'da dispenser'ın önünde durup ona enerji verirseniz ve içinde eğer itemler varsa itemler doğrudan giyersiniz.
<laughs> Lan lan.
Bakın böyle. Ben giydim mesela.
Evet, süper. Hemen deneyelim.
Sana yok.
Hani bana, hani bana, hani bana.
Al lan sana.
Lan ben koymuştum, neyse. Oy lan. E giymedi. Ha, giymiş lan.
Kask zaten vardı sende.
Ha, zaten kafamda.
Odun. Crafting table ant.
<laughs> Nice. Ayakkabı. Nice. Nice. Sevdim. Yani bunu hazırlayıp gelip tı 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 hemen savaşa gidebilirsiniz. Gelelim ikinci bilgiye.
Tamam, kurtardım.
<laughs> Evet arkadaşlar, ikinci bilgi ne Burak tanıt?
Eğer dispenser'ın içine T N T koyarsanız ve enerji verirseniz, bu bir altı ikide geldi galiba. bir beş ikide geldi, hayır. Enerji verirseniz T N T aktif olur. Yani buna bir T N T cannon yapabiliriz. Ki yaptık biz ama tamam.
Biz yaptık yani. Bir şey değil. <laughs> Ağacı üstüne koymak için böyle tıklayınca açılıyor. Shift'e basıp koyarsanız üstüne yana sağa sola her tarafa koyabilirsiniz.
Neden fazladan bilgi veriyorsun? Aa!
<laughs>
Aa!
Her şey insanlığın geleceği için Burak.
Basmalıyım. Aha, butona bas.
Der ve giderim.
Butona basmalıyım.
Ha butonla. Lan hayır. Hayır. Gelelim üçüncü bilgiye. Ve önemli bir bilgi daha.
Aa!
Mum. Şimdi ben game modumu alıyorum.
Hı, hı.
Hile falan da yok bende. Bu yolda hızlı hızlı gidebilirim. Bu uçuyorum. Al işte. <laughs> Helal. Her şeyi açığa vurdum Burak. No. Ee, ne? Bir buzu koyup üstüne stone slab koymasanız da olur. Biz sadece açığa vermek için yaptık.
S-, slab, slab olsa da olur. Herhangi bir slab.
Fark etmiyor. Ee, bu sayede düz bir yolda, düz olmasa da olur, çapraz da olabilir. Her türlü koskoca bir alanda olabilir. Hızlı hızlı gidebilirsiniz. Çünkü buzun e, kayganlık özelliği. Lan game mode'dan çıktım. Yine de üzerinde e, stone slab olsa bile devam etmekte. O yüzden böyle şekilli şukulu yollar yapıp hızlı hızlı gidebilirsiniz. Hemen. Ayrıca bazı bilgileri bildiğinizi söyleyip ben bunu biliyordum demeyin. Söverim. Burak Allah belanı versin. Ne yapıyorsun?
Amin.
Ya yapma şunu.
<laughs> Neyi?
Lan yapma yapma. S**meyin beni. Yapma yapma yapma. Bir altıda yap, yapma şunu.
<laughs>
Yapma. Ha? Lan yapma!
Kovaya pah mı?
Evet. Dördüncü bilgi. Sinirli olduğumu bırakma. Bırakma. Ah beynim. Beynim. Sinirli olduğumu bırakma dedim. <laughs> Unutma diyeceğime.
Oha! Ben de kavramaya çalışıyorum acaba, ben mi anlayamadım?
<laughs> Tam beynimde hasar var. O yüzden işleri yavaştan alalım. Evet. E, suyun altına ilerlerken çoğu kişi biliyordur bunu. Slime versus şeyler olunca nefes alabiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Ancak bunun yanında Gova yardımı ile
Kova.
bucket yani
Bucket.
nefes alabilirsiniz. Game mode sıfır. Lan sıfır. Ha, Game mode sıfır yapınca arkadaşlar Size daha net, net gösterebilirim. Nat dedim ya. Abi benim, benim beyin gitti ya. Bir dakika. Heh.
Antimeynine tümör var artık.
Şu an ben boğulmak üzereyim değil mi? He, boğulacağım, boğulacağım. Boğulacak mıyım?
Geber.
Alıyorum bunu. Nefes almış oluyorum. Tekrar nasıl?
Sonra mesela yeniden koyacaksın.
Ha.
Sağ tıkla herhangi bir yere, suda olan herhangi bir yere.
Gördüğünüz gibi yeniden koymuş gibi oldu.
Boşalt.
Tekrar nefes alabilirsiniz. Yani su altında bir yolculuğa çıkıyorsanız tabi bir yer nesne olması lazım. Yani boş, gördüğünüz gibi boş bir yer olmuyor.
Yok, nesne olması gerekmiyor.
E, ben yapamadım. Yapam.
Yukarı doğru bak. Yap.
Ha, yukarı doğru bak yap, bakınca oluyor mu?
Hı hı.
Peki bırakmak için abi. Tekrar koymuyor yukarı bakınca.
Bak denerim.
Dene. Koymak için duvar gibi bir şey lazım.
Ki.
Ama nefes almak için olmasa da oluyor. Ya.
Ha evet. Sus lan sen.
Ya. Ya.
Senin konuşma hakkın yok. Sen sus.
Ya. Zaten konuşamıyorum.
Ah! Lan!
<laughs>
Ya lanet olsun hile ya. Of.
Sana dedim hileyi kapat. İyiliğin için diyorum. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Ha, bulutmuş.
Ne ne? <laughs>
Ödüm koptu.
Oh.
Geronimo. Anam anam anam. Ha. Evet, gelelim beşinci mi? Kaçıncı bilgi?
Lan! Game modu kapalıymış.
Evet, gelelim o bilgi. beşe yani.
O bilgi.
Ya da altı. dört mü? Hatırlamıyorum. Ona. Bilgi bilmem kaçıncı. Video sırasında yazarım. Geldik o bilgiye. Bildiğiniz gibi arkadaşlar e, Minecraft ve e, şey botlarda tekne mi dersiniz, ne yap dersiniz. Direkt e, açın. Burak Allah belanı versin.
<laughs>
Burada bir şey yapmaya çalışıyorum Burak. Burak. Burak.
Tıt küfür.
Burak.
Efendim. Tıt.
Neyse. Ben bunları tekrar geri koyuyorum. Ee, bildiğiniz üzere arkadaşlar böyle yapınca e, elinize gel geliyor böyle direkt. Ama ancak eğer ray varsa minecart direkt açınca rayın üz üzerine gelir. Ya da su var ise eğer, hemen kıralım.
Bu arada burada bütün minecartlar var. Hani chest with normal trap.
Su varsa eğer açınca üzerine gelir. Ancak yoksa bildiğiniz gibi direkt elinize atıyor eşyayı. Bu da ikinci bilgi olsun. Çoğu kişi biliyor bunu. Ama biz yine de bilmeyenler için paylaşalım dedik. Evet. Gelelim sıradaki bilgiye. Değil mi Pegasus?
Pegasus.
Lan <laughs> ben Pegasus. Evet. Geldik o bilgi.
Pegasus.
Lan dur, keseyim videoyu.
P P
Ee, sıradaki bilgi. Burak söyle bilgiyi.
Eğer bunu bu arada Ant da bilmiyor bunu. Şimdi söyleyeceğim ben de.
Ne ya? Bu ne lan?
Bu bilgiyi Ant da bilmiyor. Eğer havadan tavuk geliyorsa çok mutlu olursunuz.
Ne? Ne? Lan!
Tavuk. Tavuk. Diğer bir.
Geldik sıradaki bilgiye.
Evet. Eğer böyle yaparsanız böyle olur. Bitti.
<laughs> Eğer uzun bir sudan yol yapacaksanız iyice derine kazdırmanıza gerek yok. Bir buz ve buzun üstüne sign koyarak bu yolu daha da ilerletebilirsiniz. Yani sürekli alta kazmaya gerek yok bunun için. Gördüğünüz gibi.
Yani özellikle karpuz tarlalarında ki sunucularda bunun gayet güzel abartılabildiğini gördüm. Hani bu şekilde yapılmadı ama çok geniş büyük karpuz tarlaları vardı yani.
Yani, yani suyu ilerletmek için bir buz üstüne bir sign yeterli. Hiç geri aşağı doğru ilerletmek için kazmanıza gerek yok.
Yap.
Böyle böyle aşağı inmenize gerek yok. Oy, kömür buldum lan.
Yap.
Lan kömür, kömür lan kömür. Neyse.
Hani nerede?
Ee, başka bilgi var mı Burak?
Hani? Ee, nope.
O zaman arkadaşlar
Bugünlük de bizden bu kadar.
kısa bilgileri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Lop'tan önce beynim donduğu için beynim sizden özür diler. Burak'ın mallıklarından dolayı ben kendim özür dilerim. Burak Allah belanı versin. iki x.
Amin. Amin cümlemize iki x.
Ne? <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
He, en az ant kadar hem de. Ha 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 ha.
Lan kapatmadan önce benim laf sokmam gerekiyordu. <laughs> Neyse dur bir düşüneyim, ne diyebilirim, ne diyebilirim.
Redstone buldum.
Sen bir gerizekalısın Burak. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Evet,